4857 sayılı İş Kanunu'na göre ara dinlenmesiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Okuyorum. A. İş Kanunu'na göre işçi ara dinlenmesini dilediği zaman istediği şekilde kullanabilir. B. İş Kanunu düzenlenen ara dinlenme süreleri iş sözleşmeleriyle artırılabilir. C. İş Kanunu'na göre ara dinlenme sürelerinin hangi zaman aralığında kullanılacağında işin niteliği de göz önünde bulundurulur. D. İş Kanunu tanımlanan en düşük ara dinlenme süresi 15 dakika, en uzun ara dinlenme süresi ise 1 saattir. Evet, cevaplar gelmeye başladı. Adana şıkkında bir yoğunlaşma var. Ben de merakla bekliyorum. Lütfen acele etmeyin. Biz bizeyiz. Ben de fırsatla istifade bir su içeyim. Ali Hocam çok güzel bir tespit. Ferda Hocam belirttiğiniz gibi. Çok kısa bir süre bekliyorum. Kıymetli hocalarım, önce şunu ifade edeyim. Bu sorumuzun doğru cevabı, yani daha doğrusu yanlış olan, yani bu sorunun doğru cevabı Adana şıkkı olmalıydı. Adana şıkkı olmalıydı. Kıymetli hocalarım, şimdi şöyle bir özellik var. Aynen öyle İlyas Hocam. Hafızanız çok kuvvetli maşallah. Şimdi işçi ara dinlenmesini keyfi bir biçimde canının istediği şekilde kullanamaz. Efendim benim kafam tuttu, hadi ben bir ara dinlenmesine çıkayım. Canım istedi, ben bir ara dinlenmesine çıkayım. Midem kazındı, ben bir büfeye gidip tost yaptığım ara dinlenmesine çıkayım. Efendim kafam tuttu, sigara kullanıyorum, ben bir ara dinlenmesine çıkayım. Olmaz. Bizim sistemimizde üretim akışının korunması son derece önemlidir. Bu çerçevede işçi ara dinlenmesini dilediği zaman istediği şekilde kullanamaz. Adana şıkkı yanlıştır. Bu çerçevede iş sözleşmesinde nasıl bir sistem öngörülmüşse ara dinlenmesinin bu sistem çerçevesinde kullanılması gerekir. Bu da haliyle 25. soruyu Adana şıkkı doğru cevap haline getiriyor. Adana ne yazık ki bizde işçinin keyfi bir biçimde canının istediği şekilde ara dinlenmesi kullanma hakkı yoktur. İş sözleşmesinde nasıl bir sistem öngörülmüşse ara dinlenmesi bu sistemde kullandırılır.